Merhaba arkadaşlar, BİM'e Ülker'in ürettiği Dubai çikolatası gelmiş. Kasada görünce bir tane alıp deneyeyim dedim. Tanesi de yetmiş beş lira. doksan üç gramlık bir çikolata. Haydi şimdi tadına bakalım. Bakalım Ülker'in Dubai çikolatasının tadı nasılmış? Şimdi açıyorum paketi. Fiyatı yetmiş beş T L. Bunu göstermiştim zaten. Şimdi şöyle bir açalım. Şimdi tadına bakıyorum. Şöyle ince bir Antep fıstığı şeyi var. Yani Antep fıstığı tadı çok gelmiyor açıkçası. Bir de kıtırtı kıtırtılar var. İşte bu kadayıftan mı acaba bilmiyorum. Kadayıftan olabilir. Hmm. Yani çok beğendiğimi söyleyemem. üç tane almıştım. iki tane de bundan var. Burada var. Hiç açılmamış. Yani bence Nestle'nin baklava tipi olan bir çikolatası vardı sütlü. O daha iyi duruyor. Yani bunu çok beğenmedi, beğenmediğimi söyleyebilirim yani. Çok hoşuma gitmedi açıkçası. Hani burada mesela şurada kapkalın gösteriyor. Yani pakete baksanız şurada kapkalın bir Antep fıstığı varmış gibi bir izlenim veriyor. Fakat gerçekler çok da öyle değil gibi. Yani şöyle karşılaştıralım. Rengi de yeşil, koyu yeşil yapmışlar rengini. Fakat şöyle baktığımız zaman pek de bir alakası yokmuş gibi duruyor. Bilmiyorum. Yani ben daha da almam diye düşünüyorum. Öyle yani. Bunu da denemiş olduk. Biraz pahalı bir deney oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.